Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla kentte görev yapan yerel ve ulusal basın temsilcileriyle akşam yemeğinde bir araya geldi. Mutfak Sanatları Merkezi'nde gerçekleşen buluşmada konuşan Başkan Özlü, “Sizlerle sürekli iletişim halinde olmayı dün olduğu gibi bugün ve sonrasında da sürdüreceğiz. Hep birlikte Düzce'yi geleceğe taşıyacağız” dedi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Konusunda sizleri bilgilendireceğim. Sizlerin soruları varsa onları cevaplandıracağız. E, bu akşamı e, bir dost sohbet ortamı içerisinde sonuçlandıracağız. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle afiyet olsun. Bugün Çalışan Gazeteciler Günü sebebiyle bir araya geldik. Programımız iki, iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısımda e, ikram, yemek faslı. İkinci kısmı içeride yapacağız. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. İnşallah içerideki toplantıda çok güzel konular konuşacağız. Teşekkür ediyorum. Ya bir sistem kurmuşsun. Nasıl bir şey? Ee, bizim de Erzincan Belediyesi'nin sıkıntıları var. Onları anlatır mısınız diye. Ben de Hasan Bey'e söyledim. Hasan Bey irtibat kurdu. Onlarla bir yıl kurtarmıyor diyor. Ama biz şunu bekliyoruz. Modern sanayi sitesindeki dükkanlara yaptığımızda burayı riskli yapı ilan edeceğiz. İki ay içerisinde burayı yıkacağız. Dümdüz bir arazi olacak. Ondan sonra vatandaşlarımız isterse onlara imar vereceğiz, kendileri yapsınlar. İsterse bir büyük firma gelsin, burada e, kentsel dönüşüm yapsın. Bakın yüzde hiç yakışmıyor.